Herkese günaydın, günaydın, günaydın. Evet, dün gittik biraz Varaždin falan gezdik. Şimdi gidiyorum Rijeka'ya. Oturumumu almaya. Oturum kartımı almaya daha doğrusu. Ya oturum kartı alıyor demeyelim yani. Oturum için parmak imzası vermeye gidiyorum. 5 aydır oturum kartım yenilenmedi. Süresi geçmemişti ama şirket bir şekilde alamadı yani. Neyse şimdi çok şükür halledebildi. Bu müziğin sesini kısayım da telif yemeyelim. Ben hala cüzdanı bulamadım. İşte cüzdan yok yani. Kartlarım yok. Hiçbir şeyim yok üzerimde. Ondan sonra <clears throat> işte gidelim şu oturum kartımı alalım. Şimdi iş yerinden bir arkadaşla buluşacağız. Onunla Rijeka'ya geçeceğiz. Oturumu yapıp tekrardan Varaždin'e döneceğim. Yani bakalım hayırlısı her şey. Gidelim. Ne oluyor ne bitiyor görelim. Şimdi böyle bir yoldayım. Sakin sakin Zagreb'e doğru gidiyorum. Benim kaldığım yerle Zagreb arası 75 kilometre, 80 kilometre. Yani benim için çok uzak değil. Arabayla gidiyorsun. Bir saat falan sürüyor. Bugün İstanbul'da da bir yerden bir yere giderken zaten bir saatte gidiyorsun. O yüzden bana çok uzakmış gibi gelmiyor yani. Allah'ın izniyle gidip geleceğiz. Bakalım ya neler oluyor hayatımızda bilmiyorum. Vallahi yani bu aralar her şey çok affedersiniz boka sarıyor yani. Ulan cüzdanı kaybediyoruz, onu kaybediyoruz. Yaz geldi, eve gidemedim. Burada gidip görmek istediğim yerler var, oraya gidemedim. Avrupa'da görmek istediğim yerler var, gidemedim. Çünkü 5 aydır çalıştığım şirket bana adres gösteremedi. Gösteremeyince ben de Hırvatistan'ın dışına çıkamadım. Çok şükür şimdi o konuyu atlattık, hallettik. Hayırlısı diyelim her şeyin Allah'tan. Dün de bizim patron sağ olsun. Cüzdanı kaybettim, param pulum yok, para da çekemiyorum. Ondan sonra akşam sağ olsun evrakları getirdi bana. Onunla beraber para verdi. Canım benim. Sonra neyse işte en azından ekonomik olarak rahatladım, param yok yani. Harbiden çok parasız kaldım. Ya ben salak. Şimdi bir daha kartımı alayım. Banka kartımı alacağım tekrardan geriye. Kartımı aldığım zaman Apple Pay kullanacağım. Mutlaka mutlaka kullanacağım. Kartlarımı Apple Pay'e kaydettireceğim. Çünkü yani böyle bir kaybolma durumunda, bir şey durumunda en azından bir tane kartımı saklayacağım ve o kartımı Apple Pay'e kaydettireceğim. Ve diğer banka hesaplarımdaki parayı o karta aktarıp Apple Pay üzerinden kullanabileceğim. Yani bunu yapacağım mutlaka.
Vallahi yani yoksa böyle dımdızlak ortada kalıyorsunuz yani. Allah'tan pasaportum yanımda. Hani eşten dosttan borç istesem, hani Western Union'la at bana şunu bunu yap desem, ne bileyim yani ne gerek var böyle bir şey olmasına. Böyle bir saçma sapan durumda kaldım. Şimdi Zagreb'e gidiyorum. Rijeka'ya doğru geçerken kamerayı tekrardan açacağım. Bak 40 yıllık tipo Ege'ye burada tipo. Bilmiyorum kameraya yansıyor mu? Ama bunların da bir tipi hoşuma gitmeye başladı bu arabaların burada. Burada niyeyse hoşuma gitmeye başladı ya. Türkiye'de nefret ediyorduk taksilerde çok var diye. Ama neyse burada bir hoşuma gitti yani. <laughs> Tipo olunca hoşuma gitti. <laughs> Ege'yken çok kötü. Evet geldik Rijeka'ya ben. Şimdi arabayı değiştirdik. Bıraktık arabayı. Ondan sonra firmanın arabasıyla geliyoruz. Bakalım. Böyle bir yerden aşağı doğru iniyoruz Rijeka'ya. Dün Varaždin'deydik. Biliyorsunuz cüzdan her şeyi kaybettik. Öyle gidiyoruz bakalım. Allah ne nasip edecek. Nasibi görelim bakalım ne varmış. Bu arada arkadaşlar hazır ufak da söyleyeyim. Hırvatistan'a gelmek isteyenler dediğim gibi ulaşsınlar bana Instagram'dan. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Tabii ki bunun karşılığında da bir ücreti istiyorum. Yani kimse gibi böyle 4-5 bin eurolar istemiyorum. Bu da benim emeğimin hakkı diye düşünüyorum. Zaten parasız kaldım. <laughs> Biliyorsunuz cüzdanım az daha her şeyi kaybettim. Para kazanmam lazım bir şekilde. Gelmek isteyen arkadaşlara hakikaten çok elimden geldiği kadar iyi şekilde yardımcı olmaya çalışacağım, emin olabilirsiniz. Şimdi Rijeka'dayız. Onu da göstereyim size. Şimdi ben fotoğraf çektirmeye geldim. Malum benim cüzdanım kaybolduğu için fotoğrafım da içinde gitti. Vardı. Daha önce çektirmiştim fotoğraf. O da onun içinde gitti. Şimdi böyle girdik. Şöyle daracık sokaklar. Yalnız burası bana biraz şeyi hatırlattı. Böyle Bodrum tarafını falan hatırlattı. Zaten Rijeka'da deniz sahil tarafında burada. Girelim bakalım, fotoğrafımızı da çektirelim. Ondan sonra gidelim. Yeni oturum kartımızı alalım. Şimdi Rijeka'da böyle bir merkeze geldik. İçeride kamera açmak yasak. Polis merkezi. Şimdi burada oturum kartımı yenileyeceğim. Varaždin, Varaždin, Zagreb, Zagreb, Rijeka. Bir günde 3 şehir. Hatta 4. Buradan da arkadaşımın yanına gideceğim, Zabok'a. Orası benim 4. şehrim olacak gün içerisinde. Bir günde 4 şehir gezmiş olacağım mı? Gitmiş olacağım mı? Diyeyim. Öyle Rijeka'dayız. Belki vakit bulursam biraz burada dolaşmaya çalışırım bulabilirsem. Ama daha sonra gene buraya geleceğiz. Tabii şimdi biz bu En son Varaždin'de kaldık ya. Gradi neydi ya? Gradi Star. Hani o kale gibi bir yer vardı ya, oraya gezeceğiz daha. Oraya bakacağız. Öyle yani. Güzel. Vakit geçiriyoruz. Elimizden geldiği kadar. Kanala abone olmayı unutmayalım. Lütfen rica ediyorum. Videolara yorum yapın. Sormak istediğim şey varsa Instagram'dan dönün. Elimden geldiği kadar mesajlara cevap vermeye çalışıyorum. Vakit buldukça işten. Biliyorsunuz ki normal hayatta da ben çalışıyorum. Geçinmeyi devam etmek için çalışmak zorundayım. Öyle yani arkadaşlar. Hayırlısı. Şimdi Rijeka'dayız. Öyle biraz dolaşma fırsatım var. Size de göstereyim. Bizim bu taraf, gördüğünüz bu taraf deniz tarafı. Hemen deniz çok yakınımızda burada. Adriyatik Denizi. Biz de burada liman var, büyük Rijeka limanı var. Bayağı bir büyük liman. Biz de şu anda arkadaşla beraber yemek yiyeceğiz İnşallah. Buradan bir 6 dakikalık yürüme mesafesinde dedik bir şeyler yiyelim. Hem de vakit geçsin. Sonra akşam buradan Zagreb'e döneceğiz. O arada da ben size gösterebildiğim kadar bir şeyler göstermeye çalışacağım. Böyle gördüğünüz üzere sahil kenarından mı diyelim ya da denize bakan taraflarda böyle evler. Evet güzel, benim hoşuma gidiyor ya. Güzel mimarisi falan. İyi. Hoşdur. Ben biliyorsunuz böyle eski yapılara bayılırım. Bunlar da şehir içi otobüsleri. Mesela burada da dediğim gibi liman var. Yük taşımacılığıyla ilgili. Gümrük diyelim, gümrük var. Rijeka limanı mı diyelim artık, gümrüğü mü diyelim. Bu şekilde. Burada da. Bu arada burada gezdiğim şehirler içerisinde dikkatimi çeken bir şey oldu. Mesela daha önce Osijek'e gittik. Čakovec'e gittik. Varaždin'e gittik. Her şehrin sanki kendisine özgü bir mimarisi var. Hani bir şehirde olan yapılaşma şekli, çizimiyle diğer şehirdekiler çok farklı. Burada da mesela bu şekilde göstereyim genellikle. Hani gördüğüm ev tipi şehir merkezinde genellikle dış işlemeleri falan, hani bu Fransız balkon muhabbeti yani aynen öyle. Böyle işlemeleri falan olsun. Ama yani bu şu bina mesela bakıyor musunuz? İstanbul'u bilenler bilir, Beyoğlu'nu falan. Yani oradaki böyle çok eski binaları, Sultanahmet'teki falan binalara çok aşırı benziyor. Yapısı falan olsun. Belki bunun da tarihine baksak bir dönem Fransızlar da burada bir şeylere el atmış olabilir. Biliyorsunuz ki İstanbul İngiliz ve Fransız işgalinde kaldı. Biz adını daha çok İngiltere, yani İngilizlerin işgali olarak biliriz. Tarihte de öyle işliyoruz. Ama Fransızlar da orada bayağı bir hüküm sürdü.
O dönemde işte bu Beyoğlu'nda, İstanbul'un merkezi yerlerinde mesela Fransızların yaptığı yapılar var. Veyahut da yaptırdığı diyelim. Onların mimarisine çok benziyor. Birebir yani ben kafamda özdeşleştirdim. Bilenler de bilir. Bilmeyen de açsın Google'ı baksın da yani ne diyeyim yani şimdi. Öyle Rijeka'dayız. Oturumumuzu yeniledik çok şükür. Burada gidiyoruz. Yok düz düz. Düz gidiyoruz ya. Sıkıntı yok. Buradan böyle gideceğiz. Aynen. Şu aradan gireceğiz karşıya. Burası da demir yolu. Şöyle enteresan bir demir yolu giriş yalnız ya. Şehrin tam altından gidiyor. Metro gibi. Burada da yapılaşma falan bir şeyler. Yani. Lanma gidiyor. Rijeka'da bir şey dikkatimi çekti. Kadınları çok güzel. Hakikaten yani Allah sahiplerine bağışlasın diyelim. Şehir çok güzel. Ama Varaždin daha temiz. Onu size söyleyebilirim. Nüfustan mıdır, yapılaşmadan mıdır bilmiyorum. Yani Varaždin bana daha bir temiz geldi. Daha böyle bir nezih. Rijeka'ya oranla belki Rijeka'da çok insan yaşıyor. Çok gelip giden var, ondan da olabilir. Ve kamera. Şeyleri görüyorsunuz. İnsanlar çalışıyor, el sallıyorlar. Sıcağın alnında. Şu an bulunduğumuz bu yer Rijeka'nın otobüs durağı. Yani otogarı mı diyelim artık, öyle bir şey. Burası da limanı. İnsanlar burada. Gördüğünüz üzere. Geziyor. Bizim fazla vaktimiz de yok. Tekrardan dediğim gibi Varaždin'e döneceğim. Arkadaş beni Zagreb'e bırakacak. Oradan arabamı alıp Varaždin'e geri dönüş yapacağım. Gelmişken de bir Rijeka'da görebildiğim kadar bir yerler görmeye çalışıyorum. Size de elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum etraf. Evet, geldik bu şekilde Rijeka'da biraz hani en azından size biraz yapıları falan içeriği göstermeye çalıştım. Niye geldiğimi anlattım. Çalıştığım firma Rijeka'dan oturum aldı bize. Burada adres gösterdi. Burada böyle şeyler normaldir. Gelip çalışacağınız zaman siz de görürsünüz. Zagreb'e gelirsiniz ama firma size Split'te oturum alır. Giderseniz işlemlerinizi Split'te yaparsınız. Bunlar burada normal şeyler. İşte böyle bir yerdeyiz. Şimdi arkadaşlar gelecek. Zagreb'e geçeceğiz. Arabamı alacağım. Zabok'a gideceğim. Zabok'ta arkadaşım yanına uğrayacağım. Yolumun üstü. Oradan da Varaždin'e geçeceğim. Herhalde gece 11-12 gibi Varaždin'de olurum. Bu arada GoPro'mun şarjı az. Yanıma yedek batarya almadım. Belki çok şey olursa telefondan çeker eklerim. Öyle. Ne anlatayım? Geldik, güzeldi. Rijeka'yı 3 aşağı 5 yukarı biraz görmüş olduk. İnsanları güzel, sakin. Kızları güzel.
Duyduğum kadarıyla gece hayat da güzelmiş. Yani geleceğim buraya da bir ay sonra geleceğim inşallah tekrar. O zaman daha uzun uzun kendi arabamla geleceğim. Hem burada gezeriz hem bakarız nedir ne değildir. Benim hala cüzdanım yok. Cüzdanımı bulamıyorum. Ehliyetim yok ama araba kullanıyorum. Her yere de gidiyorum. Ehliyetim yok, cüzdanım yok, kimliğim yok. Oturum kartımı yeniledim. Yani yenisi gelecek. Yani şey yaptım. İşte o bir tane kart veriyorlar, kağıt veriyorlar beyaz. O var. Pasaportum var. Başka hiçbir şeyim yok. Ama ben bu şekilde ehliyetim olmadan, kimliğim olmadan bir hafta 10 gün sonra Türkiye'ye gidiyorum. Ve nasıl gideceğimi de size göstereceğim. Allah değişik bir şekilde yola çıkıyoruz ya. Allah sonumuzu hayır etsin. Vallahi hayır etsin.